Merhaba arkadaşlar. Bugün yaprak dolması yapıyoruz.
Ne burada?
Pirinç, bulgur, soğan, kırmızı biber, karabiber kattım içine.
Hı hı.
Dereotu, maydanoz, birazcık salça,
Kufta var.
birazcık kıyma.
Hı hı.
Hepsini kavurdum ocakta. Sonra sarmaya başladım.
Hı, çok güzel. Teşekkür ederim arkadaş.
Bir şey değil.
Pirinç burgul var.
Aha, pirinçte bulgur var, soğan var, sarımsak var, yeşil biber, kırmızı biber doğradım.
Hı hı. Ee, bir tane domates. Ya.
Aha, domates.
Ha, tamam. Bu sarma çok lezzetli ya.
Evet, çok lezzetli. Çok da zahmetli. <laughs>
Tamam anne, teşekkür ederim. Bu sarma çok güzel.
Kardeş.
İşte.
Az bitti mi ya anne?
Hı hı, birazdan biter.
Maşallah annem sen yaptım çok ya.
Evet, bir sürü adam yiyor. <laughs> Değil mi?
He. Nine de istiyor.
Hı. Kardeşim, burada koydum başım. Bak yine İsmail.
Bahar ile çayır çimen yürüdü. Her tarafın lale sümbül bürüdü. Doktorlar bilmez derdime dermanı. İlacım oradadır derdin dermanı. Bahar yola düşer şaşar hayranı. Yol verin dağlar, köyüme gideyim, sılama gideyim.
Çiko Hüseyin'im der geldi zamanı. Arıcılar aldı geldi kovanı. Sarar koç dağını bahar dumanı. Yol verin dağlar, köyüme gideyim, sılama gideyim.
Bittim şimdi annem.
Şimdi yaprağı bitirdik arkadaşlar. Tencereye yerleştiriyoruz.
Aşağıya annem ne yaptım burada? Ne yapıyor?
Yaprak, yaprağın çöplerini altına koyduk. Dibine tutmasın diye, anladın? Yanmasın diye yani.
Hmm. Ha, yaprak?
Yaprağın sapı.
Ha, tamam. Elinize sağlık arkadaşlar. Sadece sen bittim şimdi annem. Dora dora limon ya.
Hı, üzerine limon koyacağız.
Limon, zeytinyağı o.
Zeytinyağı koyacağız, limon koyacağız. Biraz su koyacağız. Ondan sonra pişecek.
Ha, tamam.
Maşallah annem yaptım çok yani. Şimdi tencere bu büyük yani.
İyi de annem insan da çok.
Ha tamam Allah.
<laughs> Ondan dolayı çok yaptım, anladın?
Ha, teşekkür ederim. Annene sağlık annem.
Arkadaşlar şimdi de limonları kesiyoruz.
Limon dora dora yani.
Hı hı, limonları doğruyoruz.
Tamam. Şimdi bu bitti yani. Şimdi yaptım her şey burada tencere yani.
Hı hı. Şunu da keselim.
İki limonat yani.
Hı hı, iki tane limon yeter.
Tamam. Tamam. Sadece şimdi limon annem o zeytinyağı o su ya.
Hı hı, zeytinyağıyla suyu sonra koyacağız.
Ka kaç zeytinyağı annem?
Bir bardak zeytinyağı yeter.
Hı hı. Su kaç?
Su da üç bardak su.
Üç bardak.
Hı hı, üç bardak su.
Hı. Şimdi zeytinyağı şimdi yok yani.
Yok yok, pişireceğim.
Tamam annem şimdi bitti.
Hı hı, şimdi bitti. Limonları koyduk. Bir bardak zeytinyağı, üç bardak su koyacağız.
Hı hı.
Ondan sonra pişecek. Bir dahaki sefere görüşürüz.